Evet, bir adet cüzdan kaybolmuş. Bulanlar lütfen insaniyet namına şahsımıza getirsinler. Tekrar ediyorum, bir adet cüzdan kaybolmuş. Bulanlar lütfen insaniyet namına cazgırlara getirip teslim etsinler. Madalyalarını vermek üzere Aslı Nesli İznik Elmalılı. Türkiye Cumhuriyeti'nin gelmiş geçmiş en başarılı federasyon başkanı, değerli büyüğümüz Sayın Musa Aydın Başkanımı er meydanına davetlerimi arz ediyorum. Buyurun başkanım. elli beş altmış kiloda dereceye giren pehlivanlara çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Değerli başkanımız Sayın Musa Aydın Başkanıma da çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık, sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, yetmiş kiloda dereceye giren pehlivanlar. yetmiş kiloda dereceye giren pehlivanlar hemen er meydanına geliniz. Evet, yetmiş kiloda dereceye giren pehlivanlar. Evet, yetmiş kiloda dereceye giren pehlivanların madalyalarını vermek üzere İznik'imizin değerli kaymakamı Sayın Recai Kaval Bey'i er meydanına davetlerimi arz ederim. Buyurun Sayın Kaymakamım.
Evet, yetmiş kiloda dereceye giren pehlivanlara çok teşekkür ediyoruz. Yine İznik Kaymakamı Sayın Gencal Kaval Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık, sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, seksen kiloda dereceye giren pehlivanlarımız lütfen er meydanına gelelim. Evet, seksen kilo. seksen kiloda birinci, ikinci, üçüncüler. Haydi arkadaşlar.